Alperen! Kırmızı köşe Alperen Erdoğan. Yan Mongol. Alperen rakibinin elinde kaldırıyor. O da bir kazanan. Yan Mongol'ü de alkışlıyoruz. Gayet sportmence, gayet başarılı bir mücadele örneği verdi. Evet. Bu organizasyonun artık ağası Hasan Yalçın Meçikoğlu'nu kemerini takdim etmek üzere ringe davet ediyorum. Evet, para ödüllerine birinci ve ikinciye para ödüllerini takdim etmek üzere Sayın Konfederasyon Başkanımız Hasan Yıldız'ı da ringe davet ettik. Muay Thai Euro Lig finalinde şampiyon Alperen Erdoğan. Bir yıl boyunca Muay Thai ağası Hasan Yalçın Meçikoğlu kemerini takdim ediyor Alperen Erdoğan'a. Sayın Başkan Süleyman Mutlu ile birlikte. Evet, sporcuların 2'şer bin euro. Evet, ödülleri. Takdim eden Bağımsız Mücadele ve Savunma Sporları Konfederasyonu Başkanı Hasan Yıldız. Evet. Ödülünü alırken fotoğraf alalım. 2000 euro her iki sporcuya da.
Ne kadar yapıyor ya Türk parası?
Hasan Yıldız Başkanım.
Evet, Hasan Yıldız Başkanımız. Teşekkür ediyoruz. Ödüllerini takdim ederken fotoğraflarını alalım.
Hasan Bey.
Evet.
Arkadaşlar bir geriye gelir misiniz?
Geldim geldim ben arkadan böyle montajla gelirim ben. Sunucu. Evet. Tabii ki Erkan Saltoğlu.
Özgür Delioğlu.
Ve Akdeniz Bölge Başkanı Hasan Urlu. Lütfen. Mutmak Yönetim Kurulu Başkanı Özgür Delioğlu'nu da ringe davet ediyoruz. Ve milli takım teknik direktörümüz Teslime Çelik. Ringe lütfen. Biraz geriye doğru. Biraz geriye lütfen. Tabii ki buyurun.